Tamam. Şimdi şöyle yapalım. Şu anda bunu hani bir bilgilendirme videosu olarak paylaşacağım. Çok da uzun yapmak istemiyorum. Şöyle açıklayayım. Benim oyunlar oynadığım, yani eski videoları yaptığım bilgisayar şu anda bozuldu. Ben o bilgisayarı kullanamıyorum şu anda ve sıkıntılar var. Full gitti o bilgisayar. Yani yeni bilgisayar olarak da bunu kullanamam. Babamın bilgisayarından atıyorum videoyu yani. Zor olacak biraz. LGS'den sonra niye hemen bu videoyu atmadım diye sorarsanız e-posta hesaplarım gitmişti. Onlarla uğraştım. O yüzden sizi beklettim bayağı. Özür dilerim o konuda. Şu anda tek yapacağım şey yeni bilgisayarın gelmesini beklemek. Yani onu beklerken de işte belki çerezlik olsun diye birkaç video atabilirim. Ama hani şimdilik hani şu anlık çok inanılmaz videolar gelmeyeceğini haberdar etmek için hani itch.io'ya girerim. Küçük olan oyunları oynarım, geçerim, bir şeyler yaparım. Takılırım öyle geçerim. Ne bileyim arkadaşlarımla oyunlar oynarım belki. Onların videosunu yollarım. Çok inanılmaz şeyler de beklemeyin benden. Şu an gerçekten çok sınırlı durumlardayım. Hani bununla kanalım ölmedi, ben yaşıyorum, trafik kazası geçirmedim misali. Hani bunu size bilgilendirmek amaçlı attım. Aslında atacağım. Hani kanal hala aktif olacak. Hani beni seven bir tayfa var mı bilmiyorum. İlla vardır. 5-6 kişi olsun. Umurumda da değil zaten. Onları bilgilendirmek, hani hala bu kanalın devam edeceğini söylemek amacıyla. Bir de işte kanalın durumu hakkında sizi bilgilendirmek için yaptım bunu. Sesim biraz kötü geliyor olabilir. Çok üzgünüm o konuda vallahi biraz. Garip bir mikrofon ayarı yaptım. Neyse öyle diyeyim. Kendinize iyi bakın. Haydi bay bay.